Ben Mehmet Enlioğlu. seksen sekiz Sivas doğumluyum. Sivas'ın Hafik ilçesinde doğdum. Ticaret hayatında on üç on dört yaşlarında atıldım. yirmi farklı sektörlerde çalıştım. Bu sektöre ise cep telefonu sektörüne on beş yaşında çıraklıktan bir yerde paspas satarak başladım. Askerden geldikten sonra Kadıköy'de bir arkadaşımın mağazasına eleman olarak başladım. on beş yılında ekstra işimi devraldım tap patronumdan. Cepshop firması haline getirdim. Cepshop'un hikayesi bu şekilde başladı. Daha sonrasında sosyal medyayı keşfettik. İçerikler, bilgilendirme amaçlı mizah içinden, e, videolar çekmeye başladık. Bugün Cepshop'un geldiği nokta, daha öncesinde sadece Kadıköy'e hizmet veriyorduk. Şu an ise İstanbul ve diğer iller olmak üzere, yani Türkiye'nin seksen ilçesine, seksen bir ilçesine hizmet veriyoruz. Buyurun gelin, çayımız için hep beraber sohbet edelim, muhabbet edelim sizle. Sizi Cepshop'a bekliyorum.